Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugünkü konumuz AKP'li dayıyı ve onu zortlatan, yani kapak eden gurbetçi Almancı bir dayımız var. Part part gideceğiz. Zamanımız bol, şimdi tek tek inceleyip yorumlayalım.
Almanya'da mı yaşadın? Sen karpuz aldın mı hiç?
8 yaşında. Aldım.
Nasıl aldın? Bir karpuz kaç lira?
Bayağı aldım.
Adamlar hep dilimle alır, dilim.
İlk olarak soruyu hararetli bir şekilde soran AKP'li dayı sen karpuz aldın mı, nasıl aldın diye soruyor. Gurbetçi dayı da evet aldım diyor. Sonra cevap olarak nasıl aldın? Orada dilimle satıyorlar. Dilim dilim diyor. Dilimle satıyorlar dilim. Ulan artık gerçekten ne diyeceğimi şaşırdım. Bazı şeyler vardır böyle ağzınızdan çıkarsa davalık olabilirsiniz ya hani. O yüzden kendimi öyle bir tutuyorum ki inanamazsınız dostlar. Siz beni çok iyi anlıyorsunuzdur. Bir kere dilimle meyve sebze alma muhabbeti külliyen yalan. Bak tamamen yalan. Böyle bir şey yok. Ulan muzun kilosu bizde 25-30 lira bantlarındayken Almanya'da 1 euro. 1 yani bir birim. Sen şimdi ne anlatıyorsun be adam? Bir de işin kötü tarafı kendin hiçbir şey bilmiyorsun. Sadece kulaktan dolma duyduklarını random haykırıyorsun, rastgele kime yutturursam tarzında anlatıyorsun. Sen milletin aklıyla alay mı ediyorsun? Bak ben senin tezini çürüteyim hemen. Almanya'da yaşayan tanıdıklarım var. Bunu çok iyi biliyorum. Senin dilimle alıyor, taneyle alışveriş yapıyorlar tezin Almanların kültürüdür arkadaş. Kültürüdür. Oradaki alışveriş mantığı bizdeki gibi değil. Bizde insanlar ne yapıyorlar? Kıtlıktan çıkmışçasına sanıyorum ki geçmişten gelen o haller, darbeler, kıtlıklar yüzünden işte buna biz Kıbrıs'ı da ekleyebiliriz. Kıbrıs'ı aldıktan sonra ABD'nin bize uyguladığı ambargoyu da ekleyebiliriz. Muhtemelen eski insanlar bunları bizzat yaşadığı için artık tik olmuş, alışkanlık olmuş. Aman bir şey kalmaz, mal kalmaz, kıtlık olur diye depolarcasına marketleri boşaltanlar var aramızda. Ama Almanların böyle bir sorunu veya huyu olmadığı için onlar sadece 1-2 günlük alışveriş yapıyorlar. Bitince gidiyorlar, bir daha alıyorlar. Yangından mal kaçırır gibi davranmalarına gerek yok. Umarım anlamışsındır AKP'li dayı. Evet, devam edelim.
Sen orayı gördün mü?
Ya görmeme gerek yok.
Nereden biliyorsun?
Gurbetçi dayımız zaten burada kapak etmeye başlıyor. Evet dostlarım, gurbetçi abimiz çok güzel soru sormuş. Sen nereden biliyorsun? Evet, nereden biliyorsun? Bir şey hakkında bilgi sahibi olman için orada bizzat yaşaman gerekmiyor mu? Veya güvenilir tanıdıklarından bilgi alman lazım değil mi? Ama sen hiçbir şey bilmiyorsun. Hem bilmiyorsun hem de bilene mani oluyorsun. Adam 40 küsür sene, 46 sene diyor Almanya'da yaşadım diyor. Ulan daha ne desin? Uzaya mı çıktım desin? Ben bizzat Almanım, Türk değilim mi desin? Yani ne zaman ikna olacaksın acaba? Çok merak ediyorum arkadaş ya. Hem suçlu hem güçlü, böyle bu tip insanlardan gerçekten ciddi anlamda nefret ediyorum ya. Neyse devam edelim dostlarım. Bakalım daha neler var, ne malzemeler var.
İlk çıktığında 4-5 euro. Sonra da kaça ne biliyor musun? 99 kuruşa iniyor. Hadi 1 euro iniyor.
Kaç sene Almanya'da yaşadın?
Sen 46.
Evet, üçüncü partımızda da çok önemli ve bizde asla uygulanmayan bir detaya da yer veriyor aslında dayı. İlk çıktığında 1 euro ise sonraki günlerde güzel indirimler geliyor diyor gurbette yaşayan dayımız. Burada böyle bir şey gerçekten var bu arada dostlar. Hatta ben de buna bir örnek verebilirim. Ağzım açık kalmıştı, Almanya'da yaşayan bir tanıdığımız anlatmıştı. Bir ara şok olmuştum. Almanya'daki marketler sırf çocuklar faydalansın diye, yesinler diye, yani yiyebilsinler, gitsin, tükensin diye bazı zamanlar örneğin 20'li çikolata alacaksınız diyelim, fiyatı da tanesinin 10 sent olmuş olsun. Bunu bir indiriyorlarmış. Bir indirim, ama böyle bir indirim olamaz. 1 sente kadar. Düşünsenize bizde çikolatanın bir kuruşa indiğini hiç gördünüz mü, böyle bir şey duydunuz mu? Ben hayatım boyunca böyle bir güzellik yapan ne zincir market gördüm ne de bakkal gördüm. Üstüne üstlük bir de tarihi geçen ürünü satmaya çalışan bazı marketlerde gördük bugüne kadar. Adam neyle neyi kıyaslıyor, cidden inanılmaz ya. Gerçekten inanılır gibi değil. Neyse ki Almanca dayımız kapak ediyor her defasında. Dördüncü parta geçelim.
Kaç tane villa aldın?
Hala oradayım. Evde 5 nüfus. 5 tane araba var. 2 tane de büyük motor var. Ben de Sana ne zevkim?
Motoru niye aldın?
Ne diyor burada? Motoru niye aldın? Gerçekten sabır noktasını aşan sorular bunlar ya. Bak, motoru niye aldın diye bir soru nasıl olabilir? Böyle bir soruyu nasıl sorabilirsin lan? Motoru niye aldı biliyor musun? Seninle beraber gezmek için. Çayırda, çimende böyle seninle beraber pikniğe gidecekmiş. Niyeti varmış. Seni çok <laughs> seviyormuş. O yüzden motor almış. Hatta dilersen sabahın köründe seni de böyle evden alıp işe götürmek için almış. Eğer istersen, dilersen yani. Sen toplu taşımalarda sürünme diye. Sırf senin için dayı bak. Sadece seni mutlu edebilmek için almış o motoru. Geçen yine AKP'li bir dayıyı daha eleştirmiştik dostlar. Biliyorsunuzdur o videoları. O söylemimin yine arkasındayım. Sonuna kadar arkasındayım. Bunlardan kurtulmadan bu ülke asla düzlüğe kavuşamaz ya. Çok netim bu konuda. Kendisinin kişisel hiçbir zevki yok. Hiçbir keyfi yok. Ama olana da mani oluyor. Engel olmaya çalışıyor. Bırak canım ne motoru ya. Yürüyün ya. Yaya olun ya. Toplu taşıma var ne güzel. Devletimiz köprü yaptı. Yol yaptı. Aynen bu ses tonuyla bak. Ne işimiz var motorla? Motor şeytan işi değil mi? O yüzden. Tabii efendim tabii. Zaten dayı da lafı hemen çakıyor. Anında çakıyor hem de böyle direkt. Sana ne zevkim diyor. Bu kadar basit lan bu iş. Yani bunun ötesi yok ki. İsterse bir tane parası yeterse gider İngiliz atı alır. İngiliz atını at arabasına çevirir öyle gezer. Sana ne oğlum, sana ne ya? Of. Neyse devam.
Meltem'de iki tane dairem var. Yeni Doğan'da apartım var iki tane. Döşem altında arsam var. Villa yaptığım için telde görüşüyorum. Ankara'da 1131 metrekare arsam var. Almanya'da müstakil evim var. Almanya'da iki tane dairem var. Eşimin dairesi var Almanya'da. Üç tane çocuğum var elini öper. En küçüğü 32 yaşında. İki tane dairesi var. İkinci kızımın apartmanı var. Büyük kızımın bir müstakil evi var, bir de dairesi var.
Peki bunu çalışarak mı aldın?
Evet.
Sadece
Evet.
Evet dostlar, burada da zaten son partımızda Arif'in sorusuyla bitiyor. Arif'le geçen gün Twitter Spaces'ta karşılaşmıştık. Birlikteydik. Birine konuk olmuştuk. Arif'i çok beğeniyorum. Yorumlarını da beğeniyorum. Yaptığı işleri de çok beğeniyorum. Sokak röportajı yapan bu tarzda gidip de abuk subuk 50 TL'yi beni öper misin röportajlarından nefret ediyorum da toplumun nabzını tutan özellikle bu arkadaşlarımız Arif gibi, vatandaş gibi gerçekten tebrik ediyorum hepsini, takdir ediyorum. Sizlerden de ricam her zaman destek olun arkadaşlar. Zaten izliyorsunuzdur diye düşünüyorum ama gerçekten yaptıkları iş muazzam bir iş. Kimsenin öyle kolay kolay atlayabileceği, uğraşabileceği, emek verebileceği bir iş değil çünkü çok meşakkatli. Her telden adam var, her telden insan var, hepsiyle uğraşıyorlar. O yüzden tüm sokak röportajı yapan arkadaşlara da bir kez daha buradan emekleri için onlara teşekkür etmek istiyorum. Sevgiler, saygılar demek istiyorum. Hepsini selamlıyorum. Almancı dayımız doğruları konuştuğu için bu videodaki özellikle çok nadirdir zaten bu tipteki Almancı dayılar. Öncelikle kendisine çok teşekkür etmek istiyorum. Bizler onun daha da iyi olmasını isteriz, dileriz. Ben şahsen kimsenin kötülüğünü isteyen, haset yapan bir yapıya sahip değilim dostlar. O yüzden daha çok malı mülkü olsun derim yani. Fakat işin buradaki üzücü kısmı neresi biliyor musunuz? Elbette ki kıyas bölümü çok üzücü. Düşünsenize bir tarafta daireler, apartmanlar havada uçuşuyor. Kendisinden tutun da aile bireylerine kadar yani herkes de var. Evladımın apartmanı var diyor. Bunun daha ötesi yok yani. Bizler de bir motor alacağız diye kendimizi çatlatıyoruz. Ne bileyim bir insan şu hayattan ne ister diye çok kısa bir özet geçmek gerekirse huzur ister, konforlu bir yaşam ister, refah ister. Ne bileyim bir evin olsun, bir arabam olsun, motorum olsun ya da bir tane olsun ama der. Onda da ne yapar? Rahatça sağa sola gider, gezer, pikniğe gider sevdikleriyle beraber. Örnek veriyorum ya, en basiti. Yazlığı olsun diyeceğim de Türkiye'de yazlık bayağı bir lükse giriyor. Yani bırak yazlık hayali bir kenara dursun. Çevremde çok az yazlığı olan arkadaşım var gerçekten. Kendisi değil bu arada, ailelerinin de yok. Yani İşin üzücü tarafı o. Ama diğer tarafta Almancı dayımızın kızında apartman var mesela. Öyle dedi kendisi. Ben topu ona atıyorum şu anda yani. Düşünebiliyor musunuz aradaki farkı? İnanılmaz korkunç bir fark. İnanılmaz. Ondan sonra Diyanet çıkıp bazı fetvalarda şöyle diyor mesela. Aman canım kanaatkar olun, sabırlı olun, sabredenin Allah yanındadır mesela. Neymiş? Eğer sabrederseniz fakirler cennete gidecekmiş. Belki de biz onlara bakıp kıskanacağız diyor mesela. Böyle fetvaları var. Şaka değil bunlar. Ben şu an uydurmuyorum bir tarafımdan. Yazın mesela Google'a. Hemen Google amcaya yazın, bulabilirsiniz. <laughs> Tabii efendim, Spider-Man tabii. Biz bir tane motor araba almaya çalışırken göbeğimiz çatlıyor. Adamlarda çifter çifter var. Cidden inanılmaz ya. Gerçekten aklım almıyor yani bunları. Almanya'da herkes çalıştığı dakikanın bile karşılığını alıyor dostlar. Bakın çalıştığı dakikanın karşılığını bulabiliyor. Bizde öyle bir şey şu an maalesef yok. Bizde şey var, pardon özür dilerim. Bizde sosyal medya yasası var. Özür diliyorum, özür diliyorum, özür diliyorum. Yok. Evet, sosyal medya yasası var bizde. Kusura bakmayın. Durumlar böyle dostlar. Bir de işin diğer tarafı, diğer tuhaf kısmı da yalancılar var mesela. Yalancılar tarafı beni çok böyle uyuz ediyor mesela. Kim bu yalancılar biliyor musunuz? Yalancı gurbetçiler. Yani gurbetçiler ikiye ayrılıyor diyorum ya size her seferinde. Bir kısmı sadece doğruları mertçe söyleyen anlatanlar, diğerleri de bu gibi adamlardan nefret ettiklerini söylerler. Bunun bir ortası yok. Hayattaki gibi aynı. Ya doğrusundur ya hiçsindir. Ya yanlış bir adamsındır. Diğer gurbetçiler Almanya kötü, Türkiye çok iyi diyenlerin hepsi yalan söylüyor. Sakın inanmayın. Onların amacı yine gurbet ellerde yaşayan bir tanıdığım söylemişti bana. Bilmiyorum artık gelmesini istemedikleri için mi onu anlattı. Ben de epey bir ikna olmuştum. Hep aklımdadır o, hiç çıkmaz mesela. Ne diyor biliyor musunuz dostlar? Almanya'da veya yurt dışında yaşayan Türkler eğer yaşadığı yeri kötülüyorsa bunun en büyük sebebi daha fazla Türk gelmemesini istemektir. Akrabalarının oraya doluşmamasını istemek. Çünkü yerinden olma, yerinden alınma korkusu var. Yani başka bir nitelikli eleman gelirse onun daha iyi çalıştıklarını görürlerse bu sefer fabrikalar dolar diye korkuyorlarmış. Bunu bizzat Almanya'da yaşayan tanıdığım insanlar söyledi bana. Ben de yok artık daha neler falan olmuştum. Çünkü koskocaman ülke. 90 milyonu aşkın nüfusu var. Bizden daha fazla nüfusu var Almanya'nın biliyorsunuz ki ve sanayi olarak inanılmaz gelişmiş durumda. Hatta ekstra işçiye ihtiyaçları da var biliyorsunuz ki. Oradaki o zaman bu yalan söyleyen gurbetçiler, bu dayının tam aksi olan gurbetçiler de muhtemelen Türkler buraya gelmesin, daha fazla ekmek yemesin. Hani hemşeri hemşeriyi gurbette misali, anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Bunu duyunca gerçekten çok üzüldüm ya. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Yorumu size bırakıyorum dostlarım. Bir sonraki podcast ve eleştiri videolarında tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.